Öncelikle hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlere Yandex Disk uygulamasını tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Evet, şimdi sesimizi açıyoruz.
Takvim.
Benim kanal gençler bir ihtar yedi. Ben yani bir hafta video falan atamadım grup kanala, kusura bakmayın. Yandex Disk'e girelim.
Yandex Disk. İşlemler. Sayfa ayırıcı dışında.
Yandex Disk bir bulut depolama alanı uygulamasıdır arkadaşlar. Buraya dosya indirme linki oluşturma, fotoğraflarınızı falan da ekleyebiliyorsunuz.
Profil. Bu. İşlem geçmiş. Az önce Yandex Disk'e yüklediğiniz her şeyi burada bulabilirsiniz. Ekle. Düğme.
Ben şu an Yandex Disk'e hiçbir şey yüklemedim arkadaşlar.
Alt. İş. Bu. Profil. İşlemler. Profil.
Profilden başlayalım.
Yandex Disk. Hesaptan çıkış. Düğme.
Hesabınızdan çıkış yapabilirsiniz. Bu arada bir tane Yandex hesabı oluşturmanız gerekiyor buraya giriş yapmak için.
10, 10, %0. İlerleme çubuğu. Boş alan 10 GB 10 GB.
Size boş alan olarak 10 GB bir yer veriyor. Ben şu an hiçbir şey yüklemediğim için 10 GB'lık bir yerimiz var.
Diskte alan satın al. Düğme.
Diskte alan satın alabiliyorsunuz aboneliklerle. Şöyle göstereyim.
Yandex 360 aboneliği. Ek. Düğme.
Yandex 360 aboneliği diye.
İndirimli yıllık. İndirimli aylık ücret. Navigasyon.
Gördüğünüz gibi buradan abonelikler alabiliyorsunuz.
Yandex. Promosyon kodunu etkinleştir. Satır 1, sütun 1, tabloda 2 satır, 3 sütun.
Promosyon kodu etkinleştirebilirsiniz.
Çöp kutusu, sütun 2.
Çöp kutusu, sildiğiniz öğeleri buradan temizleyebilirsiniz.
Paylaşılan klasörlere davet, sütun 3.
Evet.
Alanı boşalt, satır 2, sütun 1.
Alanın boşaltma özelliği var.
Alanı boşalt. Yandex Disk'te daha önce aktarılan fotoğraflar ve videolar cihazdan silindi. Kapa. Yandex Disk. Ayarlar, sütun 2.
Otomatik olarak arkadaşlar sizin fotoğraflarınızı yedekliyor Yandex Disk kendi alanına. Buradan temizleyebiliyorsunuz.
Ayarlar.
Ayarlarına bakalım bir.
Ayarlar. Yukarı git, düğme. Ayar. Kullanılabilir alan, boş alan 10 GB 10 GB.
Burada sadece şey var.
Diskte kullanılır. Disk kaydı için artı 10 GB listede. Navigasyon.
Böyle bir tane seçenek var.
Ayarlar. Kullan. Uygulama ayarları. Otomatik fotoğraf ve video yükleme. Sadece fotoğraflar. Çevrim dışı bölümünün güncellenmesi. Wi-Fi artı mod. Fotoğraf bölümünün güncellenmesi. Wi-Fi artı mod. Bildirimler.
Bu çevrim dışı diyor. Çevrim dışı bölümüne eklenmesi falan bir şeyler diyor ya. Bu ayar arkadaşlar. Yani çevrim dışı nedir? Bu uygulamada çevrim dışı diye bir şey var gördüğünüz gibi. Bu çevrim dışı ayarı nedir arkadaşlar? Bir tane dosyayı çevrim dışına eklediğiniz zaman internet bağlantısı olmadığı zaman bile o dosyayı görüntüleyebiliyorsunuz Yandex Disk uygulaması üzerinden.
Varsayılan bölüm. Fotoğraf varsayılan bölüm.
Varsayılan bölüm hani burada şey açtı ya, işlemleri. Burada mesela dosyaları seçersiniz. Dosyaları açar ana sayfa olarak.
Varsayılan bölüm. Yukarı git. Düğme. İşlemler. Seçilen bölüm. Uygulama başlatılırken. Düzenle. Düğme.
Düzenle diyorsunuz.
Varsayılan olarak aç. İşaretli. İşlemler. İşaretli. Dosyalar. İşaretli. Fotoğraf. İşaretli. Albümler. İşaretli. Klasör.
Buradan ayarlayabiliyorsunuz bu ayarı.
Navigasyon çubuğu. Geri. Varsayılan bölüm. Yukarı git. Düğme. Ayarlar. Kapat. Kur. Anahtar. Uygun. Sistem ayarlarından. Tema. Notlar etiket. Fotoğraf etiket. Varsayılan bölüm. Bildirimler. Fotoğraf etiketini ana ekrana ekle.
Evet.
Notlar etiketini ana ekrana ekle. Tema.
Tema ayarlayabilirsiniz. Bakın.
Sistem ayarlarından. Uygulamaya girmek. Kapat. Kını kur. Bellek yönetimi. Uygulamaya girmek için pin.
Uygulamaya girmek için pin bu dosyalarınızı, fotoğraflarınızı ve videolarınızı korumak için bayağı güzel bir özellik.
Kapat. Bellek yönetimi. Çevrim dışı bölümünü temizle. Dolu. 0 KB boş. 5.4 GB. Ön belleği temizle. Dolu. 0 KB boş. 5.4 GB. Fotoğraf bölümü. Dolu. 2.54 MB. Şu boyuta kadar. Ek bilgi. Hakkında.
Evet.
Navigasyon. Yandex Disk. Yardım ve destek. Navigasyon.
Profil kısmı bu kadar.
Yandex Disk. Bu.
Bu kısmı Yandex Disk'e yüklediğiniz dosyaları falan aramanıza yarıyor burada.
İşlem geçmişidir. Az ön. Ekle. Seçili. Dosyalar. Tab 2 5. Dosyalar.
Şimdi gelelim dosyalar kısmına.
Seçili. Klasör boş. 4 4. Listede 4 öğe.
Klasör boş diyor. Yani hiçbir dosya yok.
Ekle. Düğme. Liste dışında.
Siz buradan dosya eklemek için ekle düğmesine tıklayacaksınız.
Yandex Disk. Klasör. Satır 1. Fotoğraflar. Süt. Yeni fotoğraf. Uygulamalardan. Satır 2. Yandex Disk.
Uygulamalardan seçeneğini seçiyorum ben.
Son. Kök izinleri göster. Menüsü.
Buradan
Şurada efektler. Fotoğraf. Galeri. Dosyalarım. Devre dışı.
dosyalarımı seçtim.
Dosyalarım. Ara. Düğme. Dahili depolama. 26,51 GB 32.
Evet, seçtim.
Android 5 Mayıs 22 10.
Dahili depolama.
DC, Koma, Soft, Backups, 24 Ocak 20, Audio, 9 Nis, Apple Soft, 22, APK Editor, 11 Android, 17 Mart 17 04, 4 öğe.
Diyelim ben şeyi yapacağım. Yükleyeceğim Yandex Disk'e. İpek'in sözlük dosyasını yükleyeceğim. Klasörünü yükleyeceğim.
Adobe 13 Şubat, Userdico, 5 Mayıs, 2 X'ten, Arasa Userdico, 7 Şubat, İşaretli değil, onay kutusu, Tuturu Serdico, 5 Mayıs, bir öğe seçildi, araç çubuğu gösteriliyor.
Giriyorum. Bunu yükleyeceğim mesela.
Dosya, tamam, düğme. Dosya, tamam.
Tamam diyorsunuz.
Türkçe Türkçe kılartı gösterildi. Yükle, yükle, düğme. Dosya yüklenmek üzere sırada bekliyor.
Yükle diyorsunuz.
Dosya Tuturu Serdico, 3 5, listede, 5 öğe.
Şimdi burada dosya turtur Üserdiko diyor.
Dosyalar, liste dışında. Dosya Tuturu Serdico, 3 5, listede.
Bunun üstüne tıklayarak
İndiriliyor. Tuturu Serdico, liste, Yandex Disk, dosyalar. Şununla aç.
indirme durumunu görebiliyorsunuz. Eğer APK yüklediyseniz direkt paket yükleyiciye yönlendiriyor.
Chrome.
Şu anda metin dosyası olduğu için yönlendirmedi.
Navigasyon. Yandex Disk. Dosya Tuturu Serdico, 3 5, listede, 5 öğe.
Şimdi yüklendi. Diyelim biz bunu nasıl paylaşacağız arkadaşlar? Gideceğiz. Arkadaşımızın bunu indirmesini istiyoruz. Ya da YouTube'un videomun açıklama kısmına koyacağız bu linki diyelim. Bu arada bu Yandex Disk uygulamasının linki açıklama kısmında var bu arada, haberiniz olsun.
Dosya Tuturu Serdico, 3, çevrim dışı, yatay kart, çöp kutusu. Dosya Tuturu Serdico, 3 5, listede.
Bu uzun basıyoruz yüklediğimiz dosyaya.
Bitti, düğme, 1. Çevrim dışına ekle.
Çevrim dışına ekleyebiliyoruz. Zaten anlatmıştım birkaç dakika önce.
Paylaş. Menü. Paylaş.
Buradan paylaş diyorsunuz.
Görüntüleme. Bağlantıya sahip olan, bağlantıyı paylaş. Dosya. Bağlantıya sahip olan herkes için. Bağlantıyı paylaş. Görüntüleme.
Bağlantıyı paylaş diyorsunuz.
Paylaş.
Bakın.
Dosyaya buradan erişebilirsiniz. Tuturu Serdico https 2.h-disk.yandex.com. Kopyala düğme.
Bunu kopyalıyoruz.
Kopyalandı. Yandex Disk. Dosyalar tablo dışında.
Ve artık gidip yapıştırabilirsiniz. Size kanıt olarak şöyle yeniden bir
Albümler tab 4 5. Dosya Tuturu Ser. Bitti. 1. Çevrim dışı. Paylaş.
paylaş diyelim.
Görüntüleme. Bağlantıya sahip olan herkes. Bağlantı. Görüntüleme.
Bağlantıyı paylaş. Bakın böyle kopyalayabiliyorsunuz.
Paylaş. Dosyaya buradan erişebilir. Not kopyala. Yakında. Kayıp. Yakında. Hamada. Harun Boz. Ali Sila. Ahmet Murat Uzun. Telegram. Satır.
Şöyle Telegram
Liste dışında. Sohbet seçin. Grup. Grup. Erişilebilir. Grup. Ömer Efe Küçük YouTube grubu 6.
bir tane gruba gönderelim.
Düzenleme. Bir sohbette.
Telegram. Ömer Efe Küçük YouTube grubu.
Şimdi
Dosyaya buradan erişebilirsiniz. Tutumu Serdico. HTTPS. İfade. Çıkartmalar ve gıflar. Düğme. Liste dışında.
bu linke tıkladığımızda link oluştu mu yani? Bu oluştu mu yoksa yalan mı söylüyorsun diyebilirsiniz.
Dosyaya buradan erişebilirsiniz. Tutumu Serdico.
Bakın.
Talkback menüsü. Bağlantılar. Bağlantılar. HTTPS 2.e çizgi çizgi disk nokta yandex nokta com nokta tr çizgi b çizgi 1 0.
Bu linki açıyorum. Bastım.
Şunu aç. Yandex. Chrome.
Bakın Chrome'la açıyorum. Bakın şimdi nasıl da link oluşacak.
%5. İlerleme çubuğu. Chrome. Tutumu Serdico. Yandex Disk. Bir düğme görünümü.
Bakın Turtur Usardiko Yandex Disk diyor.
%81. Garantex açık. Garantex. Yandex Disk'e kaydet. Bir düğme. İndir. Bir düğme.
Bakın indir diyerek indirebiliyorsunuz.
Navigasyon çubuğu. Geri.
Şu gönderdiğimiz mesaj linki de silelim.
Ömer Efe Küçük YouTube grubu. Dosyaya buradan erişip. İfade. Çıkartmalar ve gıflar. Dosyaya buradan erişebilirsiniz. Tutulu Serdico. Talkback. İş. İş.
Hızlıca.
Yanıt. Bağlantıyı kopyala. İlet. Düzenle. Sil. Mesajı sil. İptal. Sil.
Evet, sildik.
Ömer Efe Küçük YouTube. Donanım.
Yani bu şekilde.
Van Yandex Disk.
Yine dönelim uygulamaya.
Yandex Disk. Dosyalar.
Şuradaki yüklediğimiz dosyayı da silmeyi göstereyim.
Dosya Tutulu Serdico 3 5
Yine dosyanın üstüne zoom basıyorsunuz.
1. Çevrim dışı.
Dosya silmek için.
File. Menü. File. Menü.
Buradan menü diyorsunuz.
Yandex Disk. Dosya işlemleri. İndir. Sil. Sil. Dosya çöp kutusuna taşındı.
Sil diyorsunuz.
Geçiş yap. Düğme. Yandex Disk. Dosyalar liste dışında.
Şu an
Klasör boş. 4 4. Listede 4 öğe.
dosya silindi. Dosya çöp kutusuna taşındı diyor. Şimdi biz bunu çöp kutusundan temizleyeceğiz.
Çevrim dışı. Çöp kutusu. Download. Menü. Yatay kay. Klasör boş. 4. Çek. Download. Çöp kutusu.
Çöp kutusundan da temiz, direkt buradan çöp kutusu diyebilirsiniz ya da profil diyerek çöp kutusu diyebilirsiniz. Ben buradan direkt çöp kutusu dedim.
Çöp kutusu. Yap. Profil.
Buradan
Bu. Dosya tutu. 153 GB. Çöp kutusunu temiz.
çöp kutusunu da temizliyoruz.
Çöp kutusunu temizle. Temizle.
Temizle dedik.
Yandex Disk. Çöp kutusu. Çöp kutusu. Çöp. Çöp kutusu. Profil. Düğme. Navigasyon çubuğu.
Bakın.
Fotoğraf. Klasör boş. 4 4. Klas ekle. İşlemler. Tab. İşlemler. Seçili.
Bakın.
Az önce işlem geçmişidir. Az. Ekle. Düğme. Seçili. Ek. A, iş. Bu.
Yeniden alanımıza bakalım.
Profil. Yandex. Oğuzhan. Oğuzhan. Yüzde. Boş alan 10 GB 10 GB.
Yine dosya sildiğimiz için daha 10 GB duruyor.
Navigasyon çubuğu.
Dosya silmeseydik ama bir 9 GB'a düşmez de bir 10 GB'dan birazcık düşerdi.
Yandex Disk. İşlem. Ana donanım. Düğme. Fotoğraf. Tab. 3 5. A, dosyalar. Tab. Fotoğraf. Seçili.
Fotoğraf kısmında yedeklediğiniz fotoğrafları görüyorsunuz.
Albümler. Tab. 4 5.
Albümlerde cihazınızdaki albümleri görebiliyorsunuz.
Albümler. Seçili. Daha fazla. Tab. 5 5.
Daha fazla.
Daha fazla. Mail. Mail. Liste dışında. Takvim. Telepost. Navigasyon.
Burada Yandex'in uygulamalarını görebiliyorsunuz.
Yandex Disk. Daha. İşlem. Yeni albüm. İşlem. İşlemler. Donanım.
Bu şekilde.
A, Y, U. Ana. Ezan vakti kuralı.
Arkadaşlar bu arada sizden çok çok özür diliyorum.
Sayfa 2 3. Ara. Saat. Sayfa. Samsung. Samsung Free. Samsung Müzik. Samsung Notes.
Çünkü
SCR. 1 1. SCR. Sırala. Liste. Başla. Düğme.
bütün Google Play kod videolarım, hile, Vocaliz'in hileli versiyonunu tanıttığım video aylar önceki, onları falan hep silmek zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü eğer onlarla da bir ihtar alırsam o videolarda da bir 3. ihtara zaten kanal kapatılıyor.
O yüzden sıkıntı arkadaşlar. O yüzden hile videoları artık maalesef ki kanalımızda olmayacak. Google Play Code videoları da silindi. Sildim yani, ben YouTube silmedi, ben sildim onları da.
Liste. Başla. Düğme.
Artık hile videoları yok arkadaşlar kanalımızda, kesinlikle bir hile videosu olmayacak. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Hoşçakalın.